Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, bu videomuzun konusu Türkiye'deki tarikat ve cemaatlerin haricinde bir de Hristiyanlığa davet eden cemaatler var. Hristiyanlığı anlatıp insanı, gençleri Hristiyan yapmak için gayret eden misyonerler var. Bunları herkes biliyor. Şimdi Hristiyanlık için çalışan bu din adamları, Hristiyanlık dininin adamları bizim tarikatlarla bir paralellik gösteriyor. Paralel. Kullandıkları metot aynı. Kullandıkları kelimeler bile birbirine o kadar yakın ki şimdi dinlediğinizde şaşırıp kalacaksınız. Öyle kelimeler kullanıyor ki Hazreti İsa'ya yaptıklarını inkar edercesine, sanki o Resul'e yapılanlar bunlarla hiç alakası yokmuş gibi bakın neler söylüyor. İşte İslamiyet'i Muhammediliğe çevirenler Hristiyanlığı da İseviliğe çevirdiler. İşte size örnek bir Hristiyanlık ayini. Bu ayindeki konu Türk olan, Müslüman olan bir kızı toplanmışlar, bir araya gelmişler. 5-10 kişi ya da 3-5 kişi. Kız törenle İncil'den okuyarak Hristiyan oluyor. Şimdi bu daha önce Türk ve Müslüman olan kızın Hristiyanlığa geçiş törenini hep beraber seyredelim ve inceleyelim. Arkadaşlar, YouTube'dan bulduğum bu video ses çok az. Yani orada kayıt yapılırken bu kadar kaydedilmiş. Ben denedim, duyuluyor. Yalnız normalden biraz az olduğu için biraz daha sessiz ortamda dinlemek zorunda kalacaksınız. Benim elimdeki bir problem değil. Maalesef böyle bir video. Lütfen dikkatlice dinleyelim ve benzer noktaları anlamaya çalışalım. Amaç tarikatlarla, cemaatlerle nasıl bir paralellik gösteriyor ona bakalım. Buyurun. Buyurun.
Ya Rabbi İsa.
Duydunuz mu arkadaşlar? Bunu sürekli duyacaksınız. Ya Rab İsa. Ya Rab İsa. Aynı benzetmekte hiçbir mahsur görmüyorum. Rab İsa Allah'ın Resulü, Resulullah. Allah'ın Resulü'nü nasıl kullanıyorsa bizim tarikatlar, onlar da Rab İsa, Rab İsa, Rabbin İsa'sı manasında yan yana Allah ile İsa'yı yan yana kullanıyorlar. Rab İsa. Bakın ama oradaki Rab İsa özü itibariyle ne manaya geliyor? Dikkatlice dinleyelim.
Sana şükrediyoruz, hamd ediyoruz ya Rabbi. Bugün için ya. Bize izin verdiğin için bugün gene bir yere toplanalım diye ya Rabbi. Ve bütün isteklerimizi, bütün kahrımızı, bütün gamımızı senin baba ellerine bırakmaya geldik ya Rabbi.
Bakın, senin müsaadenle toplandık ya Rab İsa diyor. Senin müsaadenle toplandık. Kim izin vermiş? Rab İsa izin vermiş buraya toplanmalarına. Aynı şekilde hep Rab İsa olarak devam edecek. Dikkat edin.
Ya Rabbi sağ. Golgota'da döktüğün o değerli kutsal kanla yıka pakla bizi ya Rabbi. Bizi
Bakın, Rab İsa kanını bunların huzuru için, istikbali için dökmüş. Çarmıha gerilen İsa'nın kanı inanışa göre kendisi Hristiyan, İsa'ya diyor ki sen diyor kanını bizim için döktün diyor.
tertemiz et ya Rabbi. Yolumuzda ışık ol ya Rabbi. Ve ya Rabbi sağ, bizim gibi günahkarlara merhamet eyle ya Rabbi sağ.
Merhameti kimden istiyor? İsa'dan. Ya Rab İsa, bize merhamet et diyor.
Ya Rabbi sağ, şu an her nerede senin kelamın açıldıysa ve açılacaksa bereketli kelamını okuyanları ve kelamını sesleyenleri ya Rabbi. Bereketli lahiyelerini söyleyenleri ya Rabbi sağ. Ya Rabbi sağ. Kendimizi senin baba ellerine bırakıyoruz ya Rabbi. Biz insanız olarak zayıfız ya Rabbi sağ. Ama sen uyumayan, yorulmayan Tanrısın ya Rabbi. Ve her şeyi gören Allah'sın ya Rabbi.
Bakın, her şeyi gören Allah'sın ya Rab İsa. Aynı anıldığı zaman gelen, mesela bizim Muhammediler de, tarikat ve cemaatler de aynısını Resul için söylerler. Resul Muhammed adı anıldığı zaman oraya gelir. Selam verildiği zaman oraya gelir ve ölmemiştir. Aynı. Bunlarla aynı, hiçbir farkı yok. Ortak noktaları ne biliyor musunuz? Onlar İncil'den, bunlar Kur'an'dan habersiz. Onlar atalarının izini takip ediyorlar, bunlar atalarının izini takip ediyorlar. Düşünün, Hazreti İsa'yı çarmıha gerenler şimdi suç aletlerini boyunlarında taşıyorlar. Dedesi çarmıha germiş, kendisi de asmış onu öpüyor. Resmen suç aletini boynunda taşıyor. Elçiye yaptıklarını boynunda taşıyor adam.
Kim onu yapanlar? İsa'ya inananlar bunu yapar mı? İsa'yı öldürenlerin arkasından gelenler sanki İsa'nın çocukları varmış gibi, ehli beytmiş gibi, aynı soydanmış gibi İsa'yı yüceltiyorlar. Ama öyle değil. Öyle değil. Resul katledildi. Öldürüldü. Tekrar geleceğine inanıyorlar. Asıl trajikomedi bizim ehli sünnet de İsa Resul'ün tekrar geleceğine iman ediyor. Ayetlere rağmen. Bakıyor ayete, İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Ayet. Adem de mi geri gelecek? Yok, o başka bir şeyden bahsediyor. O ikisi de babasız, ikisinin de babasız olduğunu vurguluyor. Bir insanın tekrar geri geleceğine inanıyorlar. Bir elçinin öldükten sonra tekrar geri geleceğine inanıyorlar. O diyorlar göğe çekildi, orada duruyor, kıyamet alameti olarak geri gelecek. Rahibeler de evlenmiyorlar. İsa döndüğünde bizden birisiyle evlenecek diye rahibeler de evlenmiyorlar. Düşünün. Şam'da beyaz bir minareye inecek diye halen daha beyaz bina üzerine kendi saraylarını yapıyorlar. Beyaz saray mecazen o manaya gelir. İsa'nın ineceği yer manasına gelir. Bizimkiler niye inanıyor? İsa'nın geri gelişiyle ilgili videolarım var. Şimdi Rab İsa'yı dinlemeye devam edelim.
Bu yüzden kendimizi senin baba ellerine bırakıyoruz ya Rabbi. Ve o senin değerli kutsal ruhun aramızda hareket etsin ya Rabbi. Atmosferi değiştirsin ya Rabbi. Ya Rabbi aramızda ol şimdi şu an ya Rabbi sen. Her şeyi istedik diledik. Rab İsa ismiyle. Amin.
Amin aynı kökten geliyor zaten. Amin.
Şimdi bir tane aramızda var bir kız kardeş.
Evet.
Bayağı bu kız kardeş oluyor bir hafta. Bir hafta oluyor duruyor. Yani geliyor aramıza, sokuluyor aramıza bizim. Ama kabul etmedi daha İsa'yı kız kardeş. Şimdi sen madem ki toplu sokuluyorsun aramıza bizim. Bu gösteri yani var ilgili bir şey İsa kardeşim. Ve sesleri iyi İsa Mesih'in sözleri. Senin her şeyi sana bırakıyorsun. Tövbe etmek için, İsa'yı kabul etmek için. Var mı sende bu içinde bu his? İsa Mesih'i kabul etsin, kurtarıcı diye.
İsa Mesih'i kabul etme hissi içinde var mı diye kıza soruyor. Bir haftadır gelip gidiyormuş. Oradaki turuncu bluzlu, turuncu tişörtlü kızımız Hristiyan olmaya karar vermiş. Oraya gelmiş. Zaten bir haftadır da geliyormuş. Şimdi hiçbir zorlama olmadan törenle Hristiyan olacak. Şimdi kendisine soruyor. Diyor, Rab İsa'yı kabul etmeye hazır mısın diyor.
Amin. Seviliyor. Hiçbir zorla, baskınla sana kabul ettirmeyeceğiz onu. Evet. Her şey senin kendi iradene, kendi yüreğine. Evet, istiyor kabul etsin İsa Mesih.
Arkadaşlar, kırılma noktası şu. Zorlama yok. Baskı yok. Kendi isteğinle geleceksin. Ama bundan önce neler söyledi? Rab İsa senin için kanını verdi. Seni cennete götürecek. Senin günahlarını affedecek. Seni bağışlayacak. Seni affedecek. Vaatleri sıralıyor, sıralıyor, sıralıyor. Sonra da diyor ki zorlama yok. Kendin geliyorsun değil mi diyor. O kadar yemi verdin. Kendisi girecek tabii. Aynı sistem.
Şimdi İsa Mesih'i kabul etmek için biz sana lazım burada kardeşlerimizle beraber bir şeyler konuşmalıyız sana. Yani sen geliyorsun da ama yine de biz lazım tövbe etmeden evveli kabul etmeden evvel sana söyleyelim ki tövbe ettiğin zaman, İsa Mesih'i kabul ettiğin zaman bugüne kadar, şu ana kadar her ne şey yapmış olsan, her nerede gitmiş olsan, oturman da kalkman da artık bugünden sonra olacak Rab İsa için. Geride neler yapmışsın, onlar usul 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 bu tabiatlerden vazgeçmelisin. Çünkü Rab İsa Mesih'i kabul eden artık bakıyor İsa'nın buyruklarını yerine getirmeye ve onun istediğini yapmaya. Onun için biz mecburuz sana bunları söyleyelim. Öyle bir şey. Mecbur. Kanat kardeş. Bir şey var mı sen kardeşim kabul etmeden evvel?
Kabul etmeden evvelsi düşünecek İsa Mesih'in hayatını almak için lazım bütün kalbinle, bütün ruhunla almakta, verirsin bütün günahlarını almakta, ve de iftira edesin günahlarını, alırsın İsa'yı kendi hayatına. Çok açık, çok kısa düşünmek için. Çünkü istemiyoruz uzatalım da demesin ki anlamadım ben bir şey bundan. Kısa sürüyorsun. İftira edin bütün günahlarını, sürün günahlarını, İsa'yı alın kendi hayatına. Bu tövbeden gelin yani.
Tövbeden gel. Tövbeden gel. Ne yapmış?
Bakın arkadaşlar, biraz anlaması zor. Kusura bakmayın, video böyle.
Ana fikir ne biliyor musunuz? Yoğunlaşmanız gereken konuyu söylüyorum. İsa'nın hayatını anlayacaksın, İsa'yı anlayacaksın. İncil yok. Konu İncil değil. Konu İsa'ya kul olmak. İsa'nın nasıl yaşadığını anlamak, İsa'ya layık olmak. Paralel bağlantıyı anlıyor musunuz? Zaten siz İsa'yı anlar, İsa'ya uyar, İsa'nın hayatını kavrarsanız cennettesiniz. Adamlar İncil'e dokunmadan kızı Hristiyan yapıyorlar. Bakın.
Şimdiye kadar tövbeden gelen.
Tövbeden geliyor.
Yani diyorsun ki ben kabul ediyorum İsa Mesih'i kurtarıcı olarak.
Anlarsan.
Kurtarıcı olarak İsa.
Ondan sonra artık İsa'nın yolunda yürümek istiyorum.
Ha.
Ve İsa Mesih benim kurtarıcım olsun. Evet.
Duydunuz mu? İsa Mesih beni kurtarıyor. Ben İsa'nın yolundayım. İşte arkadaşlar ana fikir bu. Maalesef hiçbirisi hakikate çağıramıyor. Değiştirdikleri, yorumladıkları dört farklı İncil olmasına rağmen halen daha İncil'e değil de Rab İsa'ya çağırıyorlar. Bizim dört mezhep gibi düşünün. Dört tane mezhebimiz var ama dördü de doğrudur. Nasıl oluyorsa Allah nasip ederse onu Çay TV'deki programda özellikle mezhepler konusuna ağırlık vereceğim. İnsanların anlaması için. İşte dört farklı İncil var ama dördüne tek İncil derler. Bir tane İsa var. Konu İsa'ya kul olmak.
Çünkü biliyoruz ki hani biz İsa Mesih'i kabul ediyoruz. Ettiğimiz zaman da business için kabul etmiyoruz. Para için kabul etmiyoruz. Ne için kabul ediyoruz?
Kurtuluş için.
Kurtuluş için kabul ediyoruz. Evet. Kurtuluş için. Kurtulan şimdi hepimiz burada yine kendi kalbinle, kendi özgürlükle, evet. Müslümansın diye bunları sana söylüyorsun. Bugünden öte artık sen ki İsa Mesih diri kurban gitti bizler için. Artık kurban olmayacak. Mevlütler olmayacak. Camiler olmayacak. Hatta Muhammed'in adını bile anmayacak. Çünkü bizim için Muhammed hiçtir.
Duydunuz mu? Bizim için Muhammed hiçtir diyor. Bakın burası önemli. Bizim için Muhammed hiçtir.
Peygamber bile değil.
Peygamber bile değildir.
Yani o yüzden sen Müslümansın diye bunları sana söylüyorsun.
Ya Müslümansın diye sana bunları söylüyoruz.
Bugünden öte artık İsa Mesih'i kabul ettikten sonra artık Mesih'in evladı Gerçeğin evladı ol.
Mesih'in evladı oluyorsun.
Doğruluğun evladı ol. Işığın evladı ol.
Işığın evladı.
Ama lazım sen de gerçek olasan, doğru olasan, ışık olasan diğer insanlara. Kardeş bir şey,
Bizim tarikat ve mezheplere göre de arkadaşlar bunların hepsi kafir. Bana göre de kafir. Kur'an'a da göre de kafir. Ayrı ayrı söylememin sebebi ne? Ayrı ayrı söylememin sebebi bizim Müslümanlar da Rasuller arasında ayrım yapmadıklarını iddia ederler. Ayırmıyor musunuz diye sorduğumuz sorulara da biz hepsini kabul ediyoruz derler. Halbuki soru kabul ediyor musun soru değil. Ayırıyor musun soru. Bunlar kabul etmeyi ayırmamak olarak anlıyorlar. Hayır kardeşim. Bu yüzden biz Hazreti İsa'yı kabul ederiz. Çocuklarımıza İsa ismini de koyarız. Hristiyanlar Muhammed diye isim koymaz. Delil olarak bu yeterli. Müslümanlar İsa, Musa, İbrahim hepsini koyarlar. Evladına isim olarak koyar. Ama Hristiyanlar Muhammed diye çocuklarına isim koymaz. Bu onların kabul etmediklerinin delilidir, uygulamalı delili. Fakat bizdeki problem biz ayrım yapıyoruz. Ayrım yapmak yasak. Kur'an'a göre Rasuller arasında ayrım yapılmaz. Bakara suresi 285.
başka bir şey yok İsa.
Başka bir şey yok. Şimdi sıra ritüele geliyor.
Mecbur diyor, mesela vaizin önünde ya gene herhangi pastorun önünde tövbe etsin. Ama içini gene görüyor Allah.
Evet.
Çünkü Rabbin önünde hepimiz dikeleceğiz sorguya. Ya kurtuluşa ya sorguya.
Şimdi Rab İsa ismiyle son olarak sorum sana, hazır mısın? Tövbe gelmeye ve İsa Mesih'i kurtarıcı olarak hayatına alasın.
Hazırım. İsa Mesih'i kurtarıcı olarak hayatına almaya hazır.
Hepimiz ayağa kalkarız.
Hepsinde o bana bakma. Sen hepsinde ne için o kadar
Buyurun kardeşim, kalkalım.
Hı.
Geç beyan işin sen öğreneceksin. Bir kere daha dedim. Diğer kardeşler. Evet. Hepimiz saracağız onu. Şimdi dua edeceğiz ona ve dua ettikten sonra kardeş söyleyecek ne söylemek lazım? Evet, tövbe etmek için nasıl kabul etsin İsa Mesih?
Yani ondan sonra sen kabul ettikten sonra artık toplantımıza devam edeceğiz. Evet. Buyurun dua. Rab İsa Mesih ya.
Rab İsa Mesih.
Ya Rab, sen her şeyi gören Tanrısın ya. Sen en büyük şahadımızsın ya. Önce.
Ne için? Hani demin dedim hani mecbur değil, mesela vaizin önünde ya.
Ne çok kadar.
Ve inanıyorum, güveniyorum ki sana ya Rab. Sen kız kardeşimin günahlarını bağışlayacaksın diye ya Rab. Çünkü seni kabul eden ya Rabbi sana. Herkes kurtuluşa istiyor gelsin diye ya Rabbi. Kız kardeşim seni kabul etmek istiyor ya Rabbi. Seni hayatına kurtarıcı gibi almak istiyor ya Rabbi. Sana Allah, Allah'ın oğlu, ebediyet babası bağırmak istiyor ya Rabbi. Seni kalbinde taşımak istiyor ya Rabbi. Senin sevgin onun kalbinde olsun diye seni kabul etmek istiyor ya Rabbi. Ve biz de buna çok seviniyoruz ya Rabbi. Ve biz de seviniyoruz ki ve inanıyoruz. Göklerde bütün melekler bile şu an seviniyor ya Rabbi sana. Ya Rabbi, ne güzel bir Tanrısın sen ya Rabbi. Ne merhametlisin sen ya Rabbi. Ya Rabbi sen aramıyorsun hiç kimse. Burgucu mu, Türk mü, Bulgar mı ya Rabbi? Ve herkesin yüreklerini yokluyorsun ya Rabbi. Ve ellerin açık herkese ya Rabbi sana. O ya Rabbi sana. Sen merhametin babasısın ya Rabbi sana. Ya Rabbi, şimdi kendimizi senin baba ellerine bırakıyoruz ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi. Biz biliyoruz ki sen aramızdasın ya Rabbi. Sen öyle yap ki kız kardeşimizin bütün vücudundan her ne kötülük var ise be azarla ya Rabbi sana. O tertemiz olsun senin önünde ya Rabbi sana. Her şeyi istedik, her şeyi diledik. Rab İsa ismiyle. Amin. Kardeş buyur. Şimdi ona nasıl kabul edeceğine sen ardından tekrar edeceğine. Çünkü o bilmiyor. Sen söyleyeceksin, onun arkasını senin arkandan o da söyleyecek. Aynı lafları, tövbe lafları. Tamam o zaman ben <laughs> tamam. O zaman şimdi ben ne söyleyeceğim? Rab İsa ismiyle sen bitirdikten sonra sen tekrarlayan bunu. Biz hepimiz gene dua ediyoruz. Siz gene dua ediyorsunuz kız kardeşimizin için. Aklınızda. Asıl ben gene sesle dua edeceğim. Ben gene sesle dua edeceğim. Akla.
Beni yıka pakla ya Rabbi.
Ve Ya Rabbi İsa.
Ve Ya Rabbi İsa,
seni
seni
hayatıma kurtarıcı gibi olarak
hayatıma seni hayatıma kurtarıcı olarak Kabul ediyorum.
kabul ediyorum. Ve bütün günahlarımdan tövbe ediyorum.
Ve bütün günahlarımdan tövbe ediyorum.
Seni Allah'ın oğlu gibi,
Seni Allah'ın oğlu gibi, Allah gibi,
Allah gibi, ebediyet babası gibi,
ebediyet babası gibi, kurtarıcı gibi Kabul ediyorum.
kurtarıcı gibi kabul ediyorum.
Ve müşrik oluyorsun. Seni Allah gibi, Allah'ın oğlu gibi kurtarıcı olarak kabul ettiğini söylediği anda Allah'a eş koşmuş oluyor ve bu eş koşmanın neticesi de müşrik oluyor. Şimdi bunu bizim toplumun görmesi çok basit. Hemen farkına varacaksınız değil mi? Aa, müşrik oldu. Çok net. Aynı ritüeli tövbe alıp tarikatın içinde yapınca neden normalinize geliyor? İsa Resul, Muhammed de Resul. O diyor bizi İsa kurtaracak. Siz diyorsunuz bizi Muhammed Resul kurtaracak. Siz diyorsunuz ki Muhammed Resul'ün şefaati lazım. O da diyor ki İsa'nın şefaati lazım. O diyor ki İsa Allah'tır. İsa Allah'ın oğludur. Sen de diyorsun ki Muhammed Mustafa eşittir Allah. Sen de diyorsun ki Allah'ın Habibidir. Allah'ın sevgilisidir diyorsun. Dede bizim dedemiz olunca üstünü çizmesi zorlaşıyor değil mi? Ama Hristiyan olunca problemi görmek çok kolay. Bu problemi bu kadar net görüyorsun da kendi problemini neden görmüyorsun kardeşim? Oradaki o küçük çocuk var ya, ortalıkta gezen küçük çocuk. Onları duyarak büyüyor. Siz lütfen düşünün. Onların arasında bebek olsaydınız, büyüdüğünüzde Müslüman mı olacaktınız? Hayır. Hristiyan olacaktınız. Allah size torpil mi yaptı? Torpilli doğduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Ne kadar şükretseniz az mı? Yoksa Hazreti İbrahim gibi hayatınızdaki putları bulup kırmanız mı lazım? Allah akletmenizi istiyor, düşünmenizi istiyor, idrak etmenizi istiyor, sorgulamanızı istiyor. İman eden bir delil üzerine iman etsin diyor. Buradaki Hristiyanların yaptığı bu eylemin içindeki problemleri görmek çok kolay. Çünkü siz de onlardan biri değilsiniz. Cesaret, hakikat, kendi inancının içindeki çelişkiyi görebilmektir. Görmemezlikten gelmek değil.
Lütfen arkadaşlar bu videonun linkini de paylaşacağım. Ayrıntılı olarak isteyen yaklaşık 25-30 dakikalık yarım saatlik bir video ayrıntılı olarak seyredebilirsiniz, bakabilirsiniz. Buradaki problemi anlayabilmek için lütfen siz de videoyu paylaşın ve mümkün olduğu kadar lütfen abone olun. Benzer videoları bana yollayın. Siz bulduğunuz videoları yorumların altına atın. Ben oradan bakayım. Yapılacak, hakikaten dikkate alınacak videoları alayım. Aynı bu şekilde sizinle hep beraber paylaşalım. Hep beraber öğrenmeye devam edelim. Ben biliyorum diye bir söz yok. Öğrenmeye devam edeceğiz. Ben tamam, ben kaptım, ben buldum, ben biliyorum. Hayır kardeşim. Öğrenmeye devam edeceğiz. Ve seneler geçtikçe eski bildiklerimiz bazı şeylerin üstünü çizeceğiz. Yanlış biliyormuşum diyebilmek lazım. Ben bunu yanlış anlamışım diyebilmemiz lazım. Utanmamak lazım. Ben çok söyledim. Çok geri döndüm. Yanlış öğrenmişim, ne yapayım? Özür dilerim. Ama şu an için kalbim ile aklım uyumlu. Kalbime de siniyor, aklıma da siniyor. Eğer duyduğunuz bir şey aklınızda ya da kalbinizde sinyal veriyorsa lütfen üzerine gidin. Üzerine gidin, içiniz rahatlasın. Delili bulun ve delil ile iman edin inşallah. Selam ve dua ile.